Şimdi çok şeyler var ki bunlar işte biz bilmiyoruz. Ancak böyle ince şeylerden acaba siz ama vasıl olamamak var. Beden ruhun gılafıdır. Beden ruhun gılafıdır. Ayrıca beden içinde bir beden var. Ayrıca beden içinde bir beden var. Bu zevki tarikatla hissedilebiliyor. Burada işaret ediyor ona. Tekrar okuyor orayı.
Tekâlif-i şer'iyedeki hakaik-i latifeyi,
Hakaik-i latife. Bedeni latif diye bir beden var. Bedeni latife diye bir beden var. Hakaik-i latife dediği o beden. Hakaik-i latife dediği o beden. Evet. Hakaik-i latifeyi
tekâlif-i şer'iyedeki hakaik-i latifeyi tarikattan ve zikr-i ilahiden gelen bir intibah-ı kalbi vasıtasıyla hissetmek, takdir etmek.
hissetmek. Hissetmek, takdir etmek, öyle mi?
Evet.
Hissetmek, takdir etmek. Beden içinde beden var yani. Hakaik-i latife dediğimiz. Hakaik-i latife dediğimiz. Esas beden o. Esas beden o. Hakaik-i latife. O hakaik-i latifeyi hissetmek ancak neyle oluyor? Tarikat vasıtasıyla oluyor. Şeriat vasıtasıyla oluyor. Hakikat şeriat vasıtasıyla. Evet.
Tekâlif-i şer'iyedeki hakaik-i latifeyi tarikattan ve zikr-i ilahiden gelen bir intibah-ı kalbi vasıtasıyla hissetmek, takdir etmek. O vakit taate suhre gibi değil, belki iştiyakla itaat edip ubudiyeti ifa eder.
Evvel dediğim gibi bu Risale-i Nur'un bu sözlerin her biri uzun izahlar icap ettiren, gerektiren şeyler, sözler bunlar. Uzun izahları gerektiriyor. Bu hakaik-i latife ayrı bir şey. Bu beden içerisinde beden. Beden içerisinde beden bu. Bunu büyükler hissetmişler, hatta yaşamışlar. Mesela Mesnevi Nuriye'de bir söz var, daima beni meşgul eder o. Ey nefs-i emmarem, sen istediğin şeyin arkasına düş, ibadet et ama ben, beni yaradan Halık'ımın emrindeyim manasında. Nefs-i emmare nedir? Ben nedir? Hakaik-i latife işte bu. Hakaik-i latife. Şimdi bu hakaik-i latifenin sırrını çözmüş olan, sırrına ermiş olan büyük zevat-ı kirama bedeni azaplar zarar vermiyor. Zevk veriyor. <laughs> Sır burada yani. Sır burada. Hakaik-i bedenin hakaik-i latifesine vasıl olan kabuğun zararından incinmiyor. Lezzet alıyor. Onun için Hazret Bediüzzaman musibetlerin tenevvü'ü, musikinin tenevvü'ü gibi ruhuma hoş geliyor diyor. İmam Rabbani Hazretleri herkes etek dolusu para harcar beladan kurtulmak için, biz de ona varmak için harcıyoruz diyor. Hakaik-i latifeye ulaşmış işte bu. Ya bunun en güzel ispatı, en güzel delili Risale-i Nur'da 30. lema. Eskişehir hapishanesi gibi zindan olan bir yer. Yani Orta Çağ zindanlarını aratmayan bir işkence merkezi. O işkencelerin altında 30. Lemayı yazmış. Buyursun dünyanın en büyük sihirbazlarını getirsinler oraya. Onun bir cümlesini yazacak vaziyet mümkün olur mu? 30. lema.
Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun ism-i azam noktasında izahını yapıyor. Onun için insan dünyadan tecerrüt edip ruha yaklaşmasa o dersten fazla zevk alamıyor. Uyuyor insan o derste. Sebebi bu. Ağır. İsm-i azam mertebesinde izah çünkü. Ve bunu Eskişehir hapishanesinde yazıyor. İşaratül İcazı harp cephesinde yazıyor. Bu bedenle olacak bir şey mi? Hakaik-i Latife'ye ulaşıyor işte. Hakaik-i Latife'nin yaptığı şey. Muhyiddin Arabi Hazretleri, Şarani Hazretleri, Muhyiddin Arabi Hazretlerinin kitabını günde 2,5 defa devrettim diyor. Fütuhat-ı Mekke'yi günde 2,5 defa devrettim diyor. Günde 2,5 defa devrettim. Onu ulema aylarca bir cümlesinin ne dediğini anlayamıyorlar o eserin. Bu hakaik-i latifeye ulaşıyorlar işte bunda. Bastı zaman sırrı yaşıyorlar. Bastı zaman sırrı yaşıyorlar. Evet, buyur. Bilmiyoruz bu şeyleri. Yani böyle bilerek konuşmuyorum. Ya bir iki kelime konuşuyoruz ama inşallah yanlış değildir. Fakat dibi değildir yani. İşin dibini bilmiyoruz yani.
Altıncısı, hakiki zevke ve ciddi teselliye ve kedersiz lezzete ve vahşetsiz ünsiyete, hakiki medar ve vasıta olan tevekkül makamını ve teslim rütbesini ve rıza derecesini kazanmaktır.
Allahu Ekber. Tekrar.
Hakiki zevke ve ciddi teselliye ve kedersiz lezzete ve vahşetsiz ünsiyete, hakiki medar ve vasıta olan tevekkül makamını ve teslim rütbesini ve rıza derecesini kazanmaktır.
Evet, tevekkül mertebesi ne kadar yüksek. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü. Son nokta.
Elemsiz lezzet. Endişesiz, şüphesiz. Rıza makamını kazanmak. Onun için tevekkül kaderle alakalıdır. Ve kadere iman zayıfladıkça büyücüler çoğalıyor. Kadere imanı yok. Hele gideyim bu işi kim benim başıma getirdi, kim etti? Allah'ın dediğinden ayrı insanın başına bir şey gelir mi? Allah'ın dediğinden ayrı insanın başına bir iş gelir mi? Tevekkül yok. Tevekkül olmayınca hadi bakalım o büyücünün kapısını çalıyor, bu büyücünün kapısını çalıyor. Bana şunu yaptılar, bunu yaptılar. Sana hiçbir şey yapmadı, sen sana yaptın. Kimse sana bir şey yapmadı. Allah'a iman etmiyorsun. Allah'a iman etmiyorsun. İmanını kurtaracak derecede bir imanı yok. Sen sana ediyorsun. Demek ki tevekkül mertebesi ve rıza makamı elde ediliyor. Evet.